Şimdi babam bana yeni slime aldı mavi. Bize pipet, kutu, mavi slime gerek. Hem de şimdi kutuyu açacağım. Başlıyoruz.
Ne yapacaksın?
Onun üstüne koyacağım pipeti de böyle bunun üstüne koyacağım. Sonra onun üstüne kaplayacağım. Sonra şişireceğim, balon çıkacak.
Wow, çok eğlenceli. Hadi başla bakalım.
Bu da çok olmadı.
<laughs> Şimdi oldu.
Dur.
Hı hı.
Da olmadı.
Ben yardım edeyim mi sana? Aç.
Tamam.
Tamam. Tamam. Şimdi başla şişirmeye. <laughs> Bir daha şişir, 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 patlayacak.
<laughs>
Arkadaşlar nasıl, beğendiniz mi?
Evet, like yapmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın ve Mert İsmail'e abone olmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.